Evet. Söktük. Çünkü Çünkü motoru ilk yatırmada kırdık, böyle ayrıldı birbirinden. Şimdi oksijen kaynağı, daha doğrusu alüminyum kaynağı, gazaltı kaynağı, herhalde asetilen deniyor. Asetilen kaynağıyla halledeceğiz.
Ben onu.
He. Ondan mı? Evet. Yine kaynatma işi tamam. Biraz kaba bir kaynak oldu ama olsun. Artık yerine, yerine takacağız. Evet, motosikleti yatırdıktan sonra efendime söyleyeyim, koruma demiri yokken bir burada düşüp çizmiştim. Bu çizikler görünüyor değil mi? Bir de şurada iki üç boyada çizik var. Bir de şunu kırmıştık. Bunu kaynattık güzelce. Deformasyon olduğundan geniş açıda çok yamuk görünüyor ama öyle değil, gayet güzel. Evet. Şuraya Bluetooth modülünü taktık. Soketine bağladık. Quick Shifter. Quick Shifter duruyor. Evet, yola hazır sayılırız ama.